Evet dostlar, merhabalar. Bu videoda ilk tanıtacağımız hisse TAV Havalimanları Holding A.Ş arkadaşlar. En son 9 Mayıs'ta değerlendirmişiz. 9 Mayıs'tan beri neler olmuş hemen şöyle bakalım. Bakın 9 Mayıs burada arkadaşlar. Direncimiz 84, desteğimiz 60'mış. Desteğimize doğru hafiften yaklaşmış. Kaça kadar gelmiş? Hemen baktığımız zaman 64'e kadar gelmiş. Yaklaşık %7 civarına kadar yaklaşmış. Sonra yavaş yavaş arkadaşlar yukarı doğru çıkma bir gayret içerisinde ama pek de gücü yetmiyor gibi gözüküyor. Yalnız şurada hemen basitçe bir arkadaşlar tekrar yeni bir trend çizgimizi çizelim. Elimizin altında bulunsun. Şurada ikinci trend çizgisi olarak değerlendirebileceğimiz bölge diye düşünebiliriz burada arkadaşlar. Hemen şunu da mavi yapalım ve kalın yapalım. Şimdi mavi trend çizgisi arkadaşlar bizim yeni düşeni kıran çizgimiz olarak karşımıza çıktı. Hissenin bir defa burayı kırabilmesi için 79'ları görmesi gerekiyor ki bu da %15 yukarı bir potansiyelle çıkması lazım anlamına geliyor. Yeni bir direnç noktamız da arkadaşlar şu aşamada yükselemediği bölgeye direnç kabul ettiğimiz için 73.55'te bizim için arkadaşlar direnç noktası olarak karşımıza çıktı. Dirençlerimiz 73, 84, 93, 98. Desteğimiz de şu aşamada 60.74. 60.74'ün altı arkadaşlar biraz sıkıntılı, onu da söyleyelim. Biraz daha aşağılara gelme ihtimali var. İlk desteğimiz 57.42. Aşağıda arkadaşlar bir şurada var 52 var, bir de onun altında 48 var ama 48'e yapmak daha mantıklı. Bir de 48 desteğimiz, 48.70 desteğimiz var gözüküyor. Hisseler arkadaşlar 60.74'ün üzerine yatay bir serüvenden sonra hacimli bir şekilde yükselirse 98'leri görme potansiyelimiz olabilir. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz yükseliş trendini desteklemiyor diyelim. Kısa vadede arkadaşlar sanki yön biraz aşağı doğru gözüküyor ki Ichimoku bulutunun alt tarafı aşağı doğru gitmiş. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 68.36. Fiyatımız kaç arkadaşlar? 69. Bollinger bandının üstüne kapattığı için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Bollinger bandı daralması da zaten sert bir hareketin habercisi olarak karşımıza çıkıyor. Burası da dikkat edeceğimiz bir nokta. Olumlu yani arkadaşlar. Hacime baktığımız zaman tepe noktasındaki ortalama hacmimiz 4 milyon 700 bin lot. Fiyat düşerken arkadaşlar hacmimiz 3 milyon 900'e düşüyor. Bu da olumlu yükseliş trendini destekliyor. Peki RSI'mize baktığımız zaman RSI'de bir pozitif uyumsuzluk var mı arkadaşlar? Evet, bir pozitif uyumsuzluk oluşmuş ve tepki yükselişi çok fazla gelmemiş. Bakın şu bölgede hatta yok, pozitif uyumsuzluk yok arkadaşlar. Yok, herhangi pozitif uyumsuzluk yok günlükte. Saatliğimize baktığımız zaman saatliktir arkadaşlar her ciddi bir pozitif uyumsuzluk oluşmuş mu? Yok arkadaşlar. Burada da ciddi bir pozitif uyumsuzluk yok. Saatlikte ve günlükte bir pozitif uyumsuzluk yok ama ufak da olsa bir sıkışma var her ikisine de. Dikkat etmekte fayda var. Genel olarak arkadaşlar dediğimiz gibi Ichimoku olumsuz, Bollinger ve fiyat hacmi olumlu. RSI'larda çok da ciddi bir belirti yok TAV Holding'de. Ve gelelim Yataş'a. Yataş'ta durum nedir ne değildir hemen onu da kontrol edelim.
Yataş Yorgan Sanayi'ne baktığımız zaman arkadaşlar burada ciddi bir pozitif uyumsuzluk yok günlük grafikte. Saatliğimize baktığımız zaman saatleri arkadaşlar çok ciddi bir pozitif uyumsuzluk görüntüsü yok. Baktığımız zaman evet herhangi bir pozitif uyumsuzluk yok. Peki gelelim arkadaşlar hemen direnç, destek ve trend çizgilerimize. Şimdi hissenin bir defa arkadaşlar şuradan tepeden bir çizgimizi çizelim. Nedir ne değildir diye bakın şuradan çizdiğimiz zaman şöyle bir görüntü hemen hemen hepsini kapsıyor gibi. Şöyle arkadaşlar şöyle bir görüntü. Şu üstten gelen mavi trend çizgisiyle arkadaşlar alttan gelen mavi trend çizgisinin son tarihi Haziran'ın 20'si olarak gözüküyor. Bu Haziran'ın 20'sine kadar sert bir yön yukarı veya sert bir aşağı hareket görülebilir. Hani bunu arkadaşlar o zamanki hacim ve indikatörler az çok sinyal verecektir. O zamanki hacim belirleyici bir faktör. Özellikle söyleyeyim ama şu aşamada gidişat mavi trend çizgisinden, dipten gelen mavi trend çizgisinden dönme ihtimali biraz fazla olabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü çok da fazla aşağı düşeceklerini pek tahmin etmiyorum. Şimdi hissenin direncimiz daha önce 35'miş arkadaşlar en yakın direnci. Şu aşamada baktığımız zaman tekrar destek olarak karşımıza kaç çıktı? Direnç olarak 33.31 çıktı. Destek olarak arkadaşlar şu anda 27.90 ve 26.90 desteklerimiz var. Birisi buradaki dip noktası arkadaşlar 1, 2, 3 defa döndüğü nokta 27.98 hatta 28.20. Bir tanesi arkadaşlar çıkış anındaki dirsek yaptığı, diz yaptığı yer arkadaşlar. O da 26.90. Onun altında 24.80 desteğimiz var gözüküyor. Ve bunun dışında arkadaşlar başka da özel bir şey söylemeye de gerek yok. Hacimli bir şekilde şu düşen mavi trend çizgisini yukarı doğru kırarsa gayet de tadından yenmez. 40 lirayı hedef olarak karşımıza çıkarabilir. Hemen Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutu olumsuz yükseliş trendi desteklemiyor arkadaşlar ama alt sınırda aşağı kısa vadede artık yükselişin olmadığını gösteriyor. <coughs> Orta vade kırmızı olması, kısa vade alt sınırın aşağı olmasından dolayı arkadaşlar olumsuz olarak karşımıza çıktı. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış? 30.91. Peki bizim fiyatımız kaç? 29.60. Bu da olumsuz olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Bollinger bandının orta noktasının altında kapattığı için. Hacme baktığımız zaman tepe noktasındaki ortalama hacmimiz 1 milyon 480 bin lot. Fiyat aşağı düşerken hacim 1 milyon 200'e düşüyor. O zaman fiyat düşerken ortalama hacim düşmesi bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı. Yani pardon arkadaşlar, fiyat düşerken ortalama hacim düşmesi bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı. Ichimoku ve Bollinger olumsuzken fiyat hacim şu aşamada olumlu olarak karşımıza duruyor. Şimdi gelelim Akdeniz Yatırım Holding AŞ arkadaşlar. Hemen saatlikte ve günlükte RSI'mize bakalım. İlk önce saatliğimize bakalım. Saatliğimizde RSI'de bir pozitif uyumsuzluk var mı? Evet, ciddi bir pozitif uyumsuzluk oluşmuş arkadaşlar. Bunun sonucunda bize kaç şuradan gelen, dipten gelen bize arkadaşlar büyük ihtimalle 2.10'lara götürebilecek bir potansiyel var, onu söyleyelim ama ilk etapta 1.89'a kadar bir çıkarma potansiyeli var. Buradan da gözüken bu olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Saatlik gayet güzel. Peki günlüğe baktığımız zaman arkadaşlar günlükte bir pozitif uyumsuzluk var mı? Günlükte çok ciddi bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada gözükmüyor ama saatliği güzel dedik. Ve baktığımız zaman arkadaşlar hissede daha önce bir çanak muhabbetimiz varmış. Çanak muhabbetinde dip noktası arkadaşlar 1.48, 1.48'in arkasında arkadaşlar bu formasyon çöker. Yani artık çanak manak hikayesi elimizin altından çıkar. Hissenin mavi trend çizgisi var. Mavi trend çizgisi düşeni kıran çizgimizdir aynı zamanda.
Yani hissenin buranın üzerine atması ki bugünkü değerine baktığımız zaman 2.38'ler, 2.40'lar civarı arkadaşlar. Bunun üzerine atmasına hacimli bir şekilde atması bizim için artık 3.34'e ve dolayısıyla arkadaşlar yukarıdaki kaç şimdi 4.45'e giden kapıyı açabilir arkadaşlar. Bu da aklımıza bulunsun ama tabii bunu hacimle beraber mavi trend çizginin üzerine çıkışı sağlayabilir. Ve gelelim bunun içinde yeni direnç ve desteklerimiz var mı? Tabii ki şuraya bakalım, yakın değilse şu bizim için direnç 2.63 arkadaşlar. Aşağıya baktığımız zaman bir tane daha direncimiz var. O direncimiz de 2.08. Destek olarak da 1.78'de gayet tutunmayı başarmış. Oldukça sağlam bir destek gibi duruyor. Bakın burada iki defa burada tutunmuş, bir defa burada kısmen tutunmuş ve 5 defa da burada tutunmakça sağlam bir destek. Bunun altındaki yer bizi tabii ne yapacak? 1.53'lere, onun altına arkadaşlar 1.48'lere götürebilir. 1.48'in altı dediğimiz gibi şu aşamada sakat gibi gözüküyor. Hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükselişten desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 1.95. Bizim fiyatımıza baktığımız zaman 1.84. Bollinger bandının orta noktasının altında kapattığı için bu da bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger bandı olumsuz diyelim ve hacime bakalım. Tepe noktasındaki ortalama hacmimiz arkadaşlar 2 milyon 750 bin lot. Fiyat düşerken hacim 3 milyon 900'e çıkıyor ki bu da <clears throat> pek hayra bir alamet değil arkadaşlar. Olumsuz bir fiyat hacim ilişkimiz var. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz, fiyat hacim olumsuz dedikten sonra gelelim Halkbank'a. Halkbank bizim için ne diyor? Hemen bir kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar Halkbank'ı kontrol ettiğimizde de burada ilk önce RSI olarak bakalım. RSI indikatörümüz bize herhangi bir şeyler söylüyor mu? Burada arkadaşlar ciddi bir pozitif uyumsuzluk herhangi bir şey gözükmüyor zaten. Peki onun dışında günlüğümüze baktığımız zaman günlük bize ne diyor? Günlükte arkadaşlar herhangi ciddi bir şey gözükmüyor. Burada tek yükseliş anlamda bir şey yok gibi şu aşamada gözüküyor. Olabilir ama RSI bunu tetiklemiyor. Ve baktığımız zaman arkadaşlar burada bir çanak muhabbeti olma ihtimali var. 15.70'ler bizim açılabilecek bir kapı olarak değerlendirebiliriz ama bunu bozacak olan ne vardır? 9.88'in altı arkadaşlar. Bizim için bu formasyonu bozar, 15'e giden kapıyı bozar. Peki direnç ve desteklerimizi hemen şöyle yapalım. Bir defa direncimiz 13.50 bir direncimiz var gözüküyor. Bir de arkadaşlar destek olarak yapalım. Destek olarak da karşımıza 10.95 desteğimiz var. Şimdi o zaman sırayla bakarsak 13.52, 14.34 ve 15.70 bizim için direnç. Destek olarak da 9.88, 8.68 ve 7.96 bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkan bölgeler. Peki başka bakacağımız neler var? Şöyle hemen hızlıca bakmaya çalışalım. Ichimoku, Bollinger, hacim nokta değerlendirelim. Arkadaşlar şurada bir düşeni kıran çizgisi. Şu hemen şöyle tepelerden gelen bir çizgimiz bizim işimize yarar mı? Bakalım şöyle. Yarayacak gibi duruyor arkadaşlar. Yani gayet de güzel. Hatta biraz daha uzatabilirsek fark eder mi diyeceğim ama yani burada arkadaşlar o zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor.
Bakın arkadaşlar burada mavi trend çizgisi bizim için dikkat edilmesi gereken bir nokta. Oldukça uzak. Bir de biraz daha kısası var tabii bunun. Onu da söyleyelim. O da şuradaki arkadaşlar. Burası da biraz daha yakınsak bir görüntü. Yani hissenin şu aşamada mavi trend çizgilerinin sırasıyla hacimli bir şekilde geçmesi lazım ki dünkü baktığım zaman hacim aslında ortalamanın bayağı bir üstünde kapatmış. Ortalama 44 milyon hacimken arkadaşlar 103 milyon lotla kapatmış ki oldukça iyi gibi gözüküyor. Neyse hemen gelelim arkadaşlar. Dirençleri ve destekleri söyledikten sonra 9.88 altının sıkıntı olduğunu söyledik. Bakın 13.52'nin üzerine atması da arkadaşlar bizleri 15.70 ve yukarısına götürebilir. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşile dönmeye başlamış. Yeşile dönmeye başlaması bizim için olumlu. Yükseliş trendinin artık hissenin döndüğünü gösteriyor Ichimoku bulutuna göre olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim orta vadede. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 11.03, fiyatımız kaç? 12.29. Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapattığı için bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu da yükseliş trendini destekliyor diyebiliriz. Hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacim 40 milyon lot, fiyat yukarı çıkarken hacim 44 milyon lota çıkmış. Bu da bizim için olumlu arkadaşlar. Yani ortalama hacmin üzerinde bir değer gayet de güzel. O zaman Ichimoku, Bollinger ve hacim, fiyat hacim ilişkisi üçü de arkadaşlar yükseliş trendini destekliyor diyebiliriz. Ve Halk Bankası'ndan sonra Kardemir D'ye gösterelim arkadaşlar. Kardemir D bizim için ne diyor? Kardemir D'ye baktığımız zaman arkadaşlar burada ne gözüküyor? Hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. En son değerlendirmemizi 14 Mayıs'ta yapmışız. Yaklaşık 13 gün önce şuralarda bir yerde aynen şöyle yapmışız. Bakın tam da şurada 12 Mayıs civarında. Şimdi direncimiz arkadaşlar yeni bir direncimiz oluşmuş. O dönemden sonra bakın direncimiz şu aşamada kaç? 17.07 bizim için direnç. Hissenin döndüğü yere bakarsak arkadaşlar hissenin döndüğü yer aslında mavi trend çizgisi olarak eğer düşünürsek hisse buradan arkadaşlar gidebileceği noktada kabaca şöyle diyelim. Bugünkü değeriyle 27 lira kadar bir gitme potansiyeline sahip. Bunu nereden çıkarıyoruz? Tepelerden giden trend çizgisinin devamından çıkarıyoruz. Hisse şu aşamada 17.07'yi geçerse ilk gideceği yer 19.59 arkadaşlar. Ondan sonra zaten şu düzlüğe eriştikten sonra biraz yatay gidip ondan sonra tekrar dediğimiz hedeflere 27 rakamlara gitme potansiyeline sahip diyelim. Ve gelelim hemen bunun dışında arkadaşlar yeni destek noktamız var mı? Destek yakınsa yapmayacağım. Yakınmış, gerek yok. Şimdi Ichimoku Bollinger hacmi olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 15.23. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? Bizim fiyatımız da 16.52. Bollinger bandının 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor. Ve hacme baktığımız zaman bakın arkadaşlar dip noktasındaki ortalama hacmimiz kaçmış? 71 milyon lot. Peki fiyat yukarı çıkarken hacim kaça kadar çıkmış? 107 milyon lota gayet iyi. Fiyat düşerken hacim 90 milyon düşüyor, gayet iyi arkadaşlar. Bakın fiyat yükselirken hacim yükseliyor. Fiyat düşerken hacim düşüyor. Ve tekrar fiyat yükselirken hacim yükseliyor. Bunlar gayet olumlu hareketler arkadaşlar. Yükseliş trendini destekliyor. Çok da güzel hareketler. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku olumsuz, Bollinger ve hacim, fiyat hacim ilişkisi olumlu olarak karşımıza çıktı. RSI'de arkadaşlar günlükte herhangi ciddi bir şey gözükmüyor. Saatliğimize baktığımız zaman da Saatlikler arkadaşlar çok da ciddi bir pozitif uyumsuzluk. Şu saat itibariyle sadece şurada varmış. Bakın şurayı gösterelim. Çok az bir şey de olsa ve sonucunda zaten ortaya çıkarmış gibi duruyor. Bu da çok tepki hareketi bekleyeceğimiz bir durum şu aşamada yok gözüküyor. Ve gelelim Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı kontrol ettiğimizde arkadaşlar burada bir pozitif uyumsuzluk çok da fazla yok. Aslında varmış ve sonucunu getirmiş gibi duruyor ama ola ki daha da getirme potansiyeli varsa arkadaşlar şöyle diyelim, ilk önce bizim karşımızda 4.17'leri ve arkasından da 5'leri getirme potansiyeline sahip Ziraat Gayrimenkul Yatırım'da ama tabii biraz gerçekleştirmiş de gibi duruyor. Yani 3.56'lardan 4.06'lara kadar çıkması aslında şuradaki pozitif uyumsuzluğun sebebi olarak da sonucu olarak da düşünebiliriz. Buradan baktığımız zaman günlükte herhangi bir pozitif uyumsuzluk görüyor muyuz? Yok. Çok da ciddi bir pozitif uyumsuzluk olabilecek bir yer yok arkadaşlar. Sadece şurada az bir şey var ama o da yok gibi. Burayı da çıkaralım. Artık RSI'larda arkadaşlar çok ciddi bir durum söz konusu değil. Onu söyleyelim. Peki buradan baktığımız zaman hemen direnç ve desteklerimizi. Direncimiz bir defa arkadaşlar şurada 5.20 civarında bir direncimiz var. Hemen 5.19. Akabinde arkadaşlar destek olarak da karşımıza çıkıyor. Destek olarak da 3.52 ama şu aşamada onu da yazmaya gerek var mı? Yazalım. 3.55'te bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı. 3.55, 3.35, 2.94. Direnç olarak da 5.19, 5.60 ve 6.30 da bizim için direnç noktası olarak karşımıza çıkan bölgeler. Ve bunun dışında başka bakacağımız neler var? Şimdi arkadaşlar Ichimoku Bollinger ve hacim olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz. Kısa vadeli arkadaşlar biraz yataya gitmesi bizim için aslında biraz sevindirici hareket. Düşüş trendi içerisinde biraz yukarı doğru hareketler görme ihtimalimiz, hatta trend belki değiştirmeye de yönelik hareketler görme ihtimalimiz var diyor Ichimoku bulutu. Ama teknik olarak şu aşamada kırmızı olduğundan dolayı olumsuz. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 3.83, fiyatımıza baktığımız zaman 4.06. Bollinger bandının üstüne kapattığı için olumlu olarak karşımıza çıktı. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar dip noktasındaki ortalama hacmimiz 2 milyon 600 bin lot arkadaşlar. Fiyat yukarı çıkarken hacmimiz 3 milyon 400'e çıkmış. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmi çıkması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekler vaziyette karşımıza durdu. O zaman Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumlu, fiyat hacim ilişkisi olumlu diyelim. RSI'ları da zaten az önce anlatmıştım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.